Psikolojik sermayenin kurumsal itibar algısına etkisinde presenteizmin aracı rolü. Profesör Doktor Fatma Geçikli, Doktor Gökhan İlhan. Dünyanın teknolojik, politik, ekonomik, sosyal ve ekolojik alanlarında hızlı ve büyük değişimler hem fırsatlar hem de riskler yaratmaktadır. Örgütler bu değişimlere ayak uydurabilmek, daha rekabetçi olabilmek ve gelişebilmek için strateji, yapı ve iş operasyonları gibi alanlarda yenilikçi uygulamalar geliştirmektedir. Maddi olmayan varlıklar da bir örgütün başarısında önemli bir rol oynamaktadır. Süreklilik, karlılık, yeşil ekonomi, imaj, kimlik, itibar, sosyal sorumluluk, marka ve kültür gibi örgütün gizli güçleridir. Bir örgütün başarılı olabilmesi için sadece insan kaynaklarına değil, aynı zamanda insanların psikolojik durumlarına da odaklanması gerekir. Pozitif örgütsel davranış, çalışanların psikolojik sermayelerini arttırmayı amaçlayan bir yöntemdir. Psikolojik sermaye, çalışanların öz yeterlilik, iyimserlik, umut ve psikolojik dayanıklılık gibi özelliklerini ifade eder. Bu özellikler, çalışanların motivasyonunu ve performansını arttırmaktadır. Örgütlerin bir diğer önemli varlığı da itibarıdır. İtibar, örgütün paydaşları tarafından nasıl algılandığını gösteren soyut bir değerdir. İtibar, bir örgütün rekabet gücünü ve sürdürülebilirliğini arttırır. Ancak itibar bir olgudur. Presenteizm ise çalışanların fiziksel olarak iş yerinde bulunmalarına rağmen zihinsel olarak işe odaklanmama durumudur. Presenteizm, çalışanların verimliliği ve performansını düşürür. Örgütler, presenteizmi önlemek için bu çalışanların sağlık ve mutluluk düzeylerine dikkat etmelidir. Bu çalışmanın amacı, psikolojik sermaye ile kurumsal itibar arasındaki ilişkiyi presenteizmin aracılık etkisi açısından incelemektir. Bu amaçla iki veya daha fazla değişkenin derinlemesine betimlendiği ve analiz edildiği ilişkisel tarama yöntemi kullanılmıştır. Çalışmanın evrenini Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde makina, gıda ve otomotiv yedek parça sektörlerinde çalışan işletme personeli oluşturmaktadır. Çalışmanın örneklemi, olasılığa dayalı olmayan örnekleme yöntemlerinden biri olan kolayda örnekleme yöntemi ile belirlenen üç yüz seksen sekiz personelden oluşmaktadır. Veri toplama aracı olarak anket formu kullanılmıştır. Toplanan veriler S P S S ve LISREL istatik programları ve nicel yöntemler kullanılarak değerlendirilmiştir. Çalışanların psikolojik sermaye düzeylerini ölçmek için psikolojik sermaye ölçeği kullanılırken, kurumsal itibar algılarını ölçmek için kurumsal itibar ölçeği ve presenteizm düzeylerini ölçmek için presenteizm ölçeği kullanılmıştır. Ayrıca katılımcıların cinsiyet, yaş, eğitim düzeyi, medeni durum, çocuk sahibi olma durumu, mesleki deneyim, kurumdaki deneyim, çalışma türü ve gelir durumu da anket aracılığıyla sorgulanmıştır.